Yemek yemek, sosyalleşmek bir insanın birinci dereceden temel bir hakkıdır.
Ya şimdi sadece kahve, çay değil ki hepsi çok pahalı.
Ben şuradan Dikmen'de oturuyorum, Dikmen'e gidip gelmeye yol parası bulamıyorum.
Şükür olsun. Bugün kim geçinemiyor? Bugün tüm dünyanın şeylerine bak bakalım. Her bir bir yerden açlık.
Cadde üstü bir mekanda çay 5 lira, Türk kahvesi 13 lira, Nescafe ise 16 liraya içiliyor. Peki vatandaş dışarıda bir çay içebiliyor mu? Efendim çay mı içersiniz kahve mi?
Vallahi hiçbir şey içmiyoruz. Paramız mı var? <laughs> Yani zaten oturacak zamanımız da yok. Yok, çalışıyoruz. Ya çalışıyoruz gene bir şey elde edemiyoruz. Boş. Ya bizim için çok lüks yani. Hayatta zannetme. Sadece o değil. Çay kahve o lüks işi. Yani başka millet bir ekmek parası şey yapamıyor.
Bu fiyatlarla içemeyiz. Bu pahalılıkta da içemeyiz. Ben emekliyim. Bir emekli maaşım var. Başka bir şeyim yok.
Bu adam kasıtlı ekonomiyi bitirdi. Kasıtlı. Başka bir şeyler çıkacak altından bunun. Bugün 11 lirayı görmüş dolar. Bunun altından hiçbir devlet kalkamaz. Bu Türkiye'nin düşmanı. Kim de derse desin. İşgalci güç gibi ya. Adamın mesela 5 liraya aldığı dolar şimdi 11 lira. 1 milyon lirası varsa 1 milyon doları şu anda 2 milyon doların üstünde parası var. Hangi devlette görülmüş bu? Bu hiçbir devlette yok. Dünyada bak, dünyada. Amerika'da da yok, totaliter rejimlerde de yok. Bu totaliter rejimin daha ötesinde. Bu var ya benim ekonomimi kaldırmaz. Hiç kimsenin ekonomisi kaldırmaz. Bak iş adamlarının da ekonomisi kaldırmaz. Yalnız o ihale alan 5 kişi var ya, hani beşli çete tabiri var. Onların ekonomisi kaldırır. Sadece gıda harcaması yapıyorum beyefendi. Peynir, zeytin, işte bulgur. O bunun dışına çıkanları alamıyorum, almıyorum ya.
Kesinlikle nasıl kaldırayım ben? 16 liraya kahve içsem ben evin yolunu nereden bulayım?
Biz onu hiç içme oğlum.
Bir saniye içme değil. Ben şuradan Dikmen'de oturuyorum, Dikmen'e gidip gelmeye yol parası bulamıyorum.
100 lira benim için günümüz şartlarında çok bir şey, fazla bir makuldür. Bundan yaklaşık olarak 11 yıl önce 100 lira gibi bir maliyete 4 kişilik aile 2 günlük yemeğini yerken ancak günümüz Türkiye'si 100 lira gibi bir paranın maalesef ki değeri kalmamıştır. İşte 100 liraya ancak 4 kişilik bir aile bir saatini bile zor geçirecek bir konuma gelmiştir. Yemek yemek, sosyalleşmek bir insanın birinci dereceden temel bir hakkıdır. Türkiye şartlarında insanlar maalesef ki böyle sosyalleşmek gibi bir dışarıda yemek yemek gibi bir aktiviteyi bile kaldıramayacak duruma geldi. Aslında gelmedi. Bu duruma getirdiler.
Para var kardeş millette. Şükür yok şükür para var.
70'li yıllarda buraya kar yağar, yağmur yağar, bereket olurdu. Allah elimizden ekmeği aldığı zaman kim gidecek bakalım topluya böyle yemek yemeye? Kim yapacak güncel o konuları? Bak Allah yağmur yağdırmıyor. Yani alına çoğa da şükür yok, aza da şükür yok. Bir gün 10 lira verdim diye adam yaygara koparmaz. Şükür olsun. Bugün kim geçinemiyor? Bugün tüm dünyanın şeylerine bak bakalım. Her bir bir yerden açlık.
Her bir yerde açlık var.
Nerede efendim?
Her yerde açlık var mesela.
Nerede var efendim?
Dünyanın her yerinde bakarsanız açlık var.
Efendim Avrupa'da Almanya %3 enflasyon açıkladı.
Almanya'da da var, Avrupa'da da var.
%3'lük bir enflasyona dair çok büyük şikayetler oldu Almanya'da, Alman basınında.
Evet. Ne oldu peki?
Bizde TÜİK'in açıkladığı veri %20.
Yani iyi bir şey mi bize göre?
Yani onlarda daha az zam var.
Ya bizde daha mı çok zam var?
Bizde tabii daha çok zam var.
Neden peki?
Şükür olmadığı için mi?
Evet.
Almanya'da şükür mü var efendim?
Nasıl? Almanya'da Almanlar şükrü biliyor mu?
Almanlar şükrediyor, biz etmiyoruz, ondan mı oldu?
Alman'a bir sor bakayım, şükür ne demektir diye bir sor.
Efendim o zaman Almanlar şükür etmeyi bilmiyorsa az zam geliyor.
Evet.
Biz şükür etmeyi bilmiyoruz, %20 enflasyon oluyor.
He. Peki Almanların bugün fabrikaları var değil mi?
O nasıl?
Bizim niye yok fabrikalarımız? Zamların sebebi herkesin kendine göre bir cep doldurma alışkanlığı var.
5 litrelik bir yağ 100 lira olmuş.
Olabilir.
Efendim?
Ben memnunum.
Peki efendim memnunsanız
Bundan daha beterini göreceğiz. Bak bunu söylüyorum. Bak kameranız çekiyor. Bundan daha beterini göreceğiz. Bugünü arayacak insanlar çıkacak. Şu kameraya konuşacak mecaliniz olmayacak.
efendim ben şunu anlamadım.
Şu dizinizi dövecek yer bulamayacaksınız.
Şükretmiyoruz.